Yüzükteki Yazı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yüzük hediye geldi. Hazreti Ebu Bekir'e radıyallahu anh verdi. Ya Atik, bu yüzüğü bir kuyumcuya götür de La ilahe illallah yazdır buyurdu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh yüzüğü kuyumcuya götürdü. Üzerine La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazdırdı. Halbuki Resulullah böyle emretmemişti. Ama o Allah'ın ismi şerifini peygamberimizden ayrılmasını arzu etmeyerek onun için böyle yazdırdı. Hz. Ebu Bekir'in yüzüğü kuyumcudan alıp Resulullah'ın huzuruna gelirken Hak Teâlâ Cebrail aleyhisselama yetiş, Habibimin yüzüğüne Ebu Bekir ismini de yaz. Çünkü o benim ismimi Habibimin isminden ayırmayı uygun bulmadı. Ben de onun ismini Habibimin isminden ayırmayı uygun bulmuyorum. Cebrail aleyhisselam derhal yetişti ve Hazreti Ebu Bekir'in elindeki yüzüğe Ebu Bekir Sıddık yazdı. Hazreti Ebu Bekir huzur saadete gelip yüzüğü teslim etti. Okuduklarında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Ebu Bekir Sıddık yazılı olduğunu görüp Hazreti Ebu Bekir'den bu şekilde yazılmasının hikmetini sordular. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh yüzüğün üzerinde kendi isminin de olduğunu bilmiyordu. Çok utandı, kızardı, başını önüne eğdi, terlemeye başladı. Orada Allah'ın izniyle Cebrail aleyhisselam yine yetişip Hazreti Ebu Bekir'i müşkil durumdan kurtardı. Ebu Bekir'in yüzünün üzerinde kendi isminin yazıldığından haberi yoktur. Allah'ın selamı var Habibim, üzülmesin Ebu Bekir buyuruyor dedi. Onları bir bir anlattı. Orada bulunan ashab Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh hazretlerine de ne derece yüksek bir mertebede olduğunu anladılar ve gıpta ile Ebu Bekir'i radıyallahu anh'u seyrettiler.